Peki 50 kuruş puan nereden kırdın?
50 kuruş var.
<laughs> 50 puan, 50 şey nereden kırdın?
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan.
Selam millet, ben xCron ve bugün gençler Enes Batur'un texture pack ile oynayacağız. Umarım güzel bir video olur, umarım beğenirsiniz. Hemen oyuna geçmeden önce herkes videoyu bir like atarsa beni çok mutlu eder. Hadi bakalım oyunumuza geçelim, oyunda görüşmek üzere.
Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Evet gençler, ilk partımızdan devam ediyoruz. Umarım güzel bir part olur, umarım güzel bir video olur. Bu arada gençler çok bağıramayacağım çünkü kardeşim yattığı için bu video iptal olabilir yani. İzliyorsanız iptal değildir, izlemiyorsanız iptaldir. Yani bu kadar basit yani. Bu arada gençler texture pack gerçekten çok güzel bir texture pack olmuş. Bu arada iki elde deniyoruz fakat çıkmıyor çünkü aga adamlar hile mi ben mi noobum tam anlamış değilim ama galiba ben noobum yani. Adamları da çok suçlamak istemiyorum. Ama da koydum şimdi. Ha, ne oldu şimdi? Ha bak ne oldu bak. Bak ne oldu. Şimdi şurada bakayım. Şu baltayı almak istiyorum da. Acaba vermeniz mümkün mü acaba? Bir alabilir miyim acaba? Tamam aldım. Şunu at abi. Şurada da şunu da alırsam tamamdır. Hadi bakalım şimdi düştük yine yollara. Şunu at abi. Şunu başka başka başka. Tam giyecek bir şey yok. Tamamdır. Şu diamond değilmiş. Tamamdır. Gerçekten gençler texture pack çok güzel bir olmuş. Çok güzel olmuş yani o zamanki, daha ne zaman yapıldığını tam bilmiyorum ama siz videonun başında öğrenmiş olursunuz yani. Videonun başında yazmışımdır. Yani yazdıysam demek ki o zaman yapılmıştır. O zamandan beri çok güzel bir texture pack. Yani gerçekten sadece Stone Sword'unu beğenmedim o kadar. Gerisi her şey çok güzel yani.
Hadi bakayım, sen düşmedin ama orada. Biz şimdi şöyle yukarı çıkalım da bu adam çünkü bizi kesebilir. Aga attım sonunda. Çünkü adamın gerçekten seti iyiydi, bir de kılıcı iyiydi yani. Kesebilirdim ama kesemedi. Neyse şimdi şöyle chest'leri almıştır adam diye düşünüyorum. Şurada bir tane tamamdır. Şunu giy abi, tamamdır. Biz de artık bir tank olduk. Şunu ver, şunu ver. Şunu da ver abi, tamamdır gençler. Şimdi bir de bir tank olduğumuza göre artık adamla bize karşı çıkamaz diye düşünüyorum. Bu arada bildiğiniz gibi Discord sunucum var. Orada da oyun hesapları satıyordum. Mesela FPX falan filan satıyoruz. Siz de gelip alabilirsiniz gençler. Bana destek olmak için alabilirsiniz. Çok ucuz fiyata biz de satıyoruz yani. Hemen 2 saniyede ayırıp bir de videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyeceğim de bu adam ölmedi. Bu bana nereden sıkıyor şimdi? Tamam, gördüm seni kardeşim, bekle. Abi burnum kaşınıyor, burnum kaşınıyor, bekle sen. Bekle. Hangisi? Bu niye yanmıyor ki? Aga aga öbürü geliyor, ben direkt kaçıyorum yani. Öbürü geldiği için. Öbürü bana kınapasını istemiyorum. Kardeşim bak öbürü geliyor, öbürü. Öbürü öbürü. Arkanda arkanda. Anladım. Neyse. Tamamdır. Şimdi su buradaysa. Şunu bas abi. Başka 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 bir basacağım bir şey yok. Hop, golden apple. Tamamdır. Şunu değiştir abi. Şimdi gel bakalım. Şimdi sen gel. Come on the beach. Come on the beach. Fuck off to you. <laughs> Adam vuramıyor. Aga bir dakika. Konuşamadım. Öf be, adam tam basket girmedim ya. Çok güzel basket girdi. Neyse gençler, hemen ikinci parta geçelim. İkinci partta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci partımızdan devam ediyoruz ama bakalım nasıl bir part olacak. Umarım güzel bir part olur. En son diyordum işte Discord'um var, gelmeyi unutmayın. Orada bana destek olmak için premium alabilirsiniz veya Netflix'ten alabilirsiniz. Gelin, çok ucuz satıyoruz yani. Sadece ben de 1 lira falan kazanıyorum, onu söyleyeyim. Daha güzel videolar için de oraya gelmeyi unutmayın. Bu arada Kerim'in yani arkadaşımın şeyinden yani mikrofondan çekiyorum gençler, onu söyleyeyim. Öbür benim mikrofon zırtı yapıyordum. Onun nedenini bulduktan sonra daha çok güzel video gelecek yani. Bir haftada video gelmedi çünkü bunun nedeni buydu. Bir de gençler denize gitmiştik, yandım yani. Oydu. Bir de şimdi konumdan bahsedeyim. Bir part konudan bahsetmemiştim. Neyse şimdi konudan bahsedeyim gençler. O adam ya abi seni keserim diye düşünüyorum ama umarım bir tane clean up falan yemeyiz. Yemeyiz abi, yemeyiz yemeyiz. Adam düştü mü, düştü mü? Düştü. Keşke itemlerini bana verseydin de düşseydin. Neyse. Bu arada Texture Pack'ten birazcık bahsedeyim. Kerim de yanımda var gençler. O da onun üzerinden değerlendirmesi yapacak. Ve bu bir tane de atıp bitecek gençler. Part bunu söyleyip o.
Adam bayağı bir laglıydı yani. Sen yandığın için öldün kardeşim. Kusura bakma, ben şöyle bir kaçacağım yani çünkü canım, bakın canıma bakın. At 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 at. At abi çabuk. Koş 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 koş. Bir bakayım. Aga bir tanesi geliyor, bir tanesi geliyor. Neyse tamam, şöyle kaçtık gençler. Şimdi şu varmış zaten abi. Bu da var. Lan ne yok bizde? Şöyle bakayım gençler, diamond falan seçmek zor oluyor. Çünkü biraz karmaşık yani, onu söyleyeyim. Sadece bu tek sıkar gençler, şu kılıcı sevmedim. Gerçi hepsi güzel de sadece o kılıcı sevmedim. Gerçi herkesin kendi tarzı. Ben sadece görüşlerimi söylüyorum. Yani bu tek peki puanım 9.5. Tabi bu değerlendirme bize düşmez ama bize değerlendirelim dedik çünkü bir takipçisi olarak falan işte. Neyse ama şimdi şuraya gidelim bakalım. Hadi bakayım. Şunu at abi. Tamamdır. Siz şöyle gelin. Bu arada inşallah kapı falan çalmaz. Şimdi şurada bir tane delikanlı görüyorum. Ey delikanlı. Delikanlı. Gel aga. Delikanlı dur. Hop, delikanlı uçuyor. Aga be. Suya keşke gelmeseydi. Delikanlı dur. Benim canım az biliyor musun? Benim canım az olduğu için ben öleceğim senin yüzünden. Şimdi. Aga dur aga. Bu arada sınır mı geliyor? Aga seni atmak zorundayım, kusura bakmayacaksın artık çünkü sana buradan bol selamlar. Çünkü bu part çıkması lazım. Neyse gençler, şimdi hemen son partımıza geçelim ya da son olmayabilir. Neyse son partta görüşmek üzere. Evet gençler, 4 ya da 3. partımızdan devam ediyoruz. Şu an unuttuğumuz için tam bilmiyorum, hemen Kerim de puanı tam puan versin. Hemen videoyu bitirmek istiyoruz gençler çünkü şu an çok az vaktimiz var yani. Neyse Kerim sana kanka hemen puanını ver, ben bunu söyleyeyim. Ver kanka.
Benim puanım 9. Neden derseniz 10 niye değil derseniz şu stone'u beğenmedim. Hani çok değişik geliyor. Düşüncem bu.
Gençler 9 verdi çünkü Stone'u beğenmemiş yani, neyini beğenmedi ben de anlamıyorum. Peki 50 kuruş puan nereden kırdın?
50 kuruş var.
<laughs> 50 puan, 50 şey nereden kırdın? 50 kuruş. 50 şey nereden kırdın?
50 şeyi hani desenini işte pek sevmedim.
Biz kılıç sevmiyoruz, bu gidiyor blok sevmiyor. Blok koy geç. Bir dakika abi, şimdi neyse puanlandırma yaptığımıza göre güzel bir video olacak şimdi. Bu arada şimdi gençler dediğim gibi güzel yorum yazarak benim videoma da çıkabilirsiniz. Bu arada ben bu adamı kestim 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 kestim. What? What the fuck?
What the Aa, ne oldu lan, geleceğim sandın değil mi? Yemezler. Bir dakika abi. Sende niye lag var lan? Aga sende niye lag var? Bir dakika. Şunu at. Şunu ver abi. Bakayım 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 bakayım. Şurada bir tane iksir var. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu, şunu. Speed down. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Neyse gençler, BB yazıyor sana BB. Neyse gençler, şimdi hemen veda yerine geçelim. Veda yerinde görüşmek üzere.
Pezevenk ismini alacağım ben bunu babaka. Evde yakalarım ben onu. Hatta ikimiz girelim eve, ben eve gidince yakalayalım.
Videoyu bitirelim de bana girer yarın. O, güzel olur değil mi? 1, 2. Evet gençler, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabi buraya kadar izleyen varsa gerçekten çok teşekkür ederim. Bu video çok olmamış olabilir çünkü bu videoyu gerçekten 2 gündür deniyoruz. Hatta bir iki gündür deniyoruz. Hem mikrofon olmadı hem Kerim geldi gençler. Deniyoruz deniyoruz olmuyor. Yani sonunda bu oldu yani, oldu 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 olmadı kader yani. Neyse ben şu an kelime unuttum, çaktırmayın. Neyse gençler, bu videonun sonuna geldik. Videonun sonundaki videoyu tıklayarak önceki videoya gidebilirsiniz ya da sağdaki karta tıklayarak önceki videoya gidebilirsiniz ya da ankete oylayabilirsiniz. Neyse gençler, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay ay.